Enderun Medya.
İslam'ın ilk döneminde ümmilik ve okuryazarlık. Metin Başbuğ. Genç Adam Dergisi, Ağustos iki bin yirmi üç. Seslendiren Muhammed Ali Aydın. Sözlükte genel olarak anne anlamına gelen üm kelimesine nispet edilen ümmi kavramı, okuma yazma bilmeyen, tahsil görmemiş, az konuşan, konuşurken hata yapan kimse demektir. Bu durumda annesinden doğduğu gibi kalmış, tabiatı bozulmamış, sonradan okuma yazma öğrenmemiş anlamına gelir. Dilciler kelimenin bu manayı kazanmasını Arap toplumunun Kur'an'ın nazil olduğu dönemde genelde okuma yazma bilmeyenlerden meydana gelmesiyle açıklamaktadır. Ümmi, Kur'an'da iki yerde Hazreti Peygamber'in bir vasfı şeklinde kullanılırken genel olarak Araplar kastedilerek de kullanılmıştır. Ümmi, hadislerde de yazı yazmayı bilmeyen, tahsil görmemiş kimse anlamında geçer. Bunlardan birinde Efendimizin "Biz ümmi bir topluluğuz, yazı yazmayız ve hesap yapmayız" sözü nakledilmiştir. Hazreti Peygamber'in ümmiliğinin kelimenin okuma yazma bilmeme, eğitim almamış olma biçimindeki anlamına uygunluğu konusunda müfessirler arasında görüş ayrılığı yoktur. Tahsil görmemiş bir ümmi iken Kur'an gibi bir kitap getirmiş olması onun bir mucizesi kabul edilir. Bu sebeple başkaları için bir eksiklik sayılan ümmiliğin Resul-i Ekrem için bir meziyet kabul edildiği vurgulanır. Efendimizin vazifelendirildiği dönemde Arap toplumunda bugünkü anlamda yazı yoktu. Dolayısıyla buna bağlı olarak yazılı kitap, okul, öğrenci, öğretmen gibi kavramlar ve sosyal hayatta karşılıkları da yoktu. Geçmiş dönemlerdeki bilgiler dilden dile ve ezber yoluyla aktarılırdı. Kur'an indirilinceye kadar, hatta Efendimizin vefatına kadar bunlara ihtiyaç da duyulmamıştı. Yazı olarak değerlendirebileceğimiz şey ezberde, hafızada bulunan şeyleri hatırlamak için kullanılan az sayıdaki işaretlerden ibaretti. Ses çeşitliliği çok fazla olan Arapça yaklaşık on civarında harfle yazılabiliyordu. Bu nedenle yazılan metni ezberinde tam olarak bulundurmayanların sağlıklı okuması mümkün değildi. Bu yazıya vakıf olan fazla kimse de yoktu. Efendimiz'e Hira mağarasında Cebrail oku dediğinde ben okuma bilmem demişti. Yaratan Rab adına oku emriyle birlikte ilahi vahyi okuyabilme kabiliyeti ona öğretildi. Sana Kur'an'ı okutacağız ve sen onu asla unutmayacaksın. Ala suresi altıncı ayet. Ey Muhammed! Biz sana bu Kur'an'ı vahyetmekle geçmiş milletlerin haberlerini sana en güzel bir şekilde anlatıyoruz. Gerçek şu ki sen bundan önce bu haberleri elbette bilmeyenlerdendin. Yusuf suresi üçüncü ayet.
Allah sana kitabı ve hikmeti indirmiş ve sana bilmediğin şeyleri öğretmiştir. Allah'ın sana lütfu çok büyüktür. Nisa suresi yüz on üçüncü ayet. Peygamberimize yöneltilen oku emri, yazma ve okuma emri değildi. Çünkü o hayatının sonraki devrelerinde de okuyup yazmamıştır. Öğretilen bu okuma kabiliyeti, ilahi mesajın yaratan Rab adına okunup insanlara ulaştırılmasından ibaretti. Peygamberimizin vefatı ile birlikte Müslümanların hükmettikleri toprakların çoğalması, Arapça bilmeyen milletlerin egemenlik altına alınması ve çoğunun Müslüman olması sebebiyle herkesin aynı şekilde okuyup yazabileceği bir yazı ihtiyaç haline geldi. Bu durum hem devletin resmi yazışmaları hem de Kur'an'ın ve dolayısıyla dinin mesajlarının toplumun çeşitli kademelerine, daha da önemlisi yeni nesillere aktarılabilmesi için hayati bir önem taşıyordu. Bu ihtiyaç ilk olarak Hazreti Ebubekir döneminde savaşlarda Kur'an'ı ezberlerinde bulunduran çok sayıda sahabenin şehit olmasıyla hissedildi ve Hazreti Ömer tarafından dillendirildi. Bu süreçte bir adet ana mushaf teşekkül ettirilerek koruma altına alındı. Hazreti Osman döneminde devletin çok genişlemesi ve yeni bir neslin ortaya çıkması ile birlikte yazı sorunu daha önemli hale geldi. Yetersiz işaretlerle yazılan yazıların ve metinlerin çok değişik şekillerde okunmaya başlanması üzerine Halife Hazreti Osman ana mushafı ve Kureyş lehçesini esas alarak yeni nüshalar hazırlattı ve eyalet merkezlerine gönderdi. O döneme kadar yazılı bulunan bütün Kur'an parçalarının ve yazılı metinlerin imha edilmesi emrini verdi. Efendimizin vefatından sonraki yaklaşık seksen yıl yazı problemi devam etti. Zaman zaman ortak bir okuma yazma yazısı oluşturma çabaları olsa da miladi yedi yüzlerin başında Irak valisi Haccac'ın çabaları ile harflerin üzerlerine veya altına noktalar konularak bugünkü harfler ve yazı teşekkül etti. Haccac da Hazreti Osman gibi Kur'an'ı yeni yazıyla yazdırıp çoğalttı ve bütün eski nüshaları toplatıp imha ettirdi. Sahabe ve tabi'in neslini içine alan süreçte toplum alışkanlığı ve sağlıklı yazı olmaması sebebiyle birkaç kişisel not haricinde bugünkü anlamda yazılı eser bulunmamaktadır. Bu dönemde Kur'an ve hadis eğitimi öğretimi hoca ve talebe arasında karşılıklı okuyarak ve dinleyerek ezberleme şeklinde yapılırdı. Ezberde belli bir seviyeye gelen öğrenciye yazma izni hocası tarafından verilir. Ezber tamamlandığında ise yazılı metinler başkasının eline geçerek ihtilaf konusu olmaması için yaktırılırdı. Yazının tam anlamıyla teşekkül etmesinden sonra önceki nesillerden intikal eden bilgilerin aktarma zincirleri belirtilerek derlenmesiyle birlikte yazılı eserler dönemi başladı. Böylece İslam tarihinde yeni bir dönem başlamış ve ümmi dönem sona ermiş oldu. İslam'ın o dönemde özellikle Afrika ve Asya'da ümmi milletler içerisinde hızla yayılması, okuryazar olan ve önceki dönemden yazılı kaynaklara sahip Yahudi ve Hristiyanlar arasında az kabul görmesi de ilginç bir not olarak zikredilebilir. O, ümmilere içlerinden kendilerine ayetlerini okuyan, onları temizleyen, onlara kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber gönderendir. Halbuki onlar bundan önce apaçık bir sapıklık içindeydiler. Cuma suresi ikinci ayet.